Merhaba hanımlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün kırmızı erik pestili yapacağız. Malzemelerimiz 1,5 kilo erik, 1 çay bardağı şeker. Şekeri kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. 2 yemek kaşığı nişasta. İyice yumuşayana kadar bekliyoruz. Daha tam yumuşamadı. Evet. Eriğimiz iyice eridi. Şimdi süzmeye alıyoruz. Sadece tortusu ve çekirdeği kalana kadar süzmeye devam ediyoruz. Evet hanımlar, haşladığımız kırmızı eriği süzgeçten geçirdik. Bir bölümünü tencereye aldım, bir bölümünü de kaseye. Kaseye aldığıma şimdi nişastayı ekliyorum. İyice pürüzsüzleşene kadar karıştırdık. Yavaş yavaş ekliyoruz. Gördüğünüz gibi herhangi bir şekilde potaklanma olmadı. Ocağa aldık, fokurdayana kadar durmadan karıştırıyoruz. Evet hanımlar, fokurdamaya başladı. Şimdi ocağın altını kapatıyoruz. Evet, şimdi hanımlar tepsiye yağlı kağıdı koyduk. Her tarafa güzel bir şekilde yayıyoruz. İkinci tepsimi fındıklı yapacağım. Fındık kırıklarını koyuyorum. Karıştırıyorum. Pestilimiz kurudu. Yaklaşık 24 saat güneşte beklettim. Benim bulunduğum yer sıcak. Sizin de artık bulunduğunuz yere göre kuruyana kadar bekletin. Fındıklı olan şöyle. Gayet de ince oldu. Sade olan da böyle. Şimdi kesmeye başlayacağım. Sade olanları da muska şekline getiriyorum. Fıstık ezmesi ekledim.
Evet hanımlar, pestilimiz hazır. Tadı çok lezzetli oldu. Bir bölümünü muska şeklinde, bir bölümünü rulo şeklinde yaptım. Umarım siz de beğenirsiniz. Afiyet olsun.